Şu anda Baton Rouge'dayım. Burada benzin fiyatı çok pahalı. dört dolar galonu. O da regular benzin. Supreme alırsanız dört yetmiş falan. Çok pahalı. Aslında burada ucuz olması lazım. Ama herhalde tax'ler fazla, yani vergiler. O yüzden burada çok fazla almayacağım benzin. Daha sonra ucuz bir yer buluruz. Tamam, yirmi dolar yeter bana. Akşam yemeği için Burger King'e geldik. Bugün yine Burger King'deyiz. Patates kızartması, onion ring, soğan halkaları. Bunlar da mozzarella sticks, içinde mozzarella peyniri var. Bir de böyle hamburger aldık. Tabi bunların hepsi dana etinden yapılma. Amerikan peyniri, işte bildiğiniz gibi turşu, soğan falan var içinde. İçecek olarak da ben root beer aldım. Yani kök birası diye çevrilince kök birası oluyor ama bunun birayla bir alakası yok. Tadı farklı sadece biraz. Vanilya aromalı. Ice tea'nin biraz farklı türü. Ama bence tadı çok güzel. Bir de şöyle punch aldık. Karışık meyve suyu gibi bir şey diye düşünün. Şöyle soslar da var. Marinara sosu, bildiğiniz domates sosu gibi bir şey. Zesty sos da şöyle biraz acımtırak bir sos. Zesty zaten oradan geliyor ismi. Toplamda on dört dolar tutmuş. Şu anda Houston'a doğru yola devam ediyoruz. Houston'a yaklaşık iki yüz yetmiş mil var. Saat şu anda arabanın saat sekiz otuz altı ama bir saat geri aslında, normalde saat yedi otuz altı. Hava kararmak üzere, yaklaşık dört buçuk saat sonra Houston'da oluruz ya da beş saat molayla beş saat diyelim. Houston'da otelimizi ayarladık sonunda, son dakikada. Yakıtımız yarım depodan biraz az, o yüzden yolda bir de yakıt almamız gerekiyor. En son Baton Rouge'dan almıştık. Yarısını doldurmuştu deponun. beş buçuk galon falan almıştık. Yaklaşık yüz on altı mil daha bu yakıtla gidebilirmişiz. Yolda yakıt alacağız. Baton Rouge'dan çok fazla yakıt almak istemedim çünkü pahalıydı. Bakalım ileride yakıt fiyatı kaça düşecek. Daha önce bahsettiğim gibi suyun üzerine çakılan kazıklar üzerinde ilerliyor yol. Aynı bir viyadük gibi. Altı su ya da çalılık ya da bataklık. Yolları bildiğiniz bataklığın üzerine kurmuşlar.
Ben ayarladım, çekeyim işte.
Resmen suyun üzerinde gidiyoruz şu anda. Bataklık ve su.
Şu anda hala Louisiana eyaletindeyiz. Texas'a henüz girmedik ama benzin fiyatı burada nispeten daha iyi. üç seksen regular olanın fiyatı, yani seksen yedi oktan. doksan üç oktanınki de dört yirmi civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Exxon'un yakıtı hem iyi hem de fiyatları uygun. Bakalım kaç galon alacağız. Sanırım on iki galon civarı bir şey olur. on iki on üç. on iki buçuk galon aldık. kırk yedi dolar yetmiş sent tuttu. Houston'a doğru gittikçe benzin fiyatı daha da düşecektir. Benzinin, daha doğrusu petrolün ana vatanı Houston. Amerika için en azından öyle. Şimdilik bu fiyatlarda idare ediyoruz. Yeni otelimize ancak gelebildik. Saat yarım. En son biz check-in yaptık zannedersem. Burası diğer otellere göre daha yeni bir otel gibi geldi. Hemen içeriye girip bir oda turu yapalım. Oda şu şekilde, hemen burada bir çalışma masası var. Televizyon. Karşıda e, tuvalet masası mı diyorlar ne işte ondan var. Lavabo daha doğrusu. Burada da tuvalet ve banyo. Bu otel kesinlikle diğerlerine göre çok daha yeni. Şurada klima ve bir koltuk var. Acıkmıştım, biraz yoğurt falan yedim. Sabah oldu, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Houston şehir merkezine doğru gidiyoruz. Bu arada güneş çok fena yakıyor, gözlerimi açamıyorum. Biz New Orleans'ta bayağı yanmışız farkında olmadan. Şu kolumdaki ton farkına bakın. Şurayla şura arasında bayağı bir fark var. Zaten güneşin altında kollarım yanıyor, yani bir acı hissediyorum. Houston şehir merkezine gitmeden önce böyle harika bir yer keşfettik. Şans eseri. Arkamdaki yer yansıtma havuzuymuş. Az ileride çok kalabalık bir ortam var. Oraya doğru gideceğiz. Arkamda çocukların okul gezisi var. Bayağı bir okul birleşmiş. Buraya gelmişler. Yaklaşık bin bin beş yüz çocuk var. O kalabalık buymuş.
Deniz trene bindi.
Did you ride the train?
Yes, over there.
Ah, over there. Okay. Was it good? Do you like it?
Yeah.
Oh, okay. You wanna eat some ice cream?
O yedi yedi.
Oh, you ate some ice cream. Oh my god.
I drop my ice cream.
You dropped your ice cream.
Yes, over there I want to drop my ice cream.
On the train?
<laughs> Diyorum yere düş.
No, I drop my ice cream.
Ah,
Or look inside.
okay. Let's go drink some coffee. Eat some cookies. You wanna, you wanna eat cookie?
I know I'm drop the ice cream. Oh no, I drop my ice cream.
Oh, what does that mean? You want another one?
I no, I want the other one.
Another one.
Aa hayır. Bakalım orada değişik ice cream var mı?
You wanna, <laughs> you wanna...
There's the ice cream.
Annem oradan aldık yedik ya.
Ice cream here.
Treni beklerken aldık yedik.
I want no.
on beş dakika sürdü trene binmekte.
I I I, I drop
Geziyor bayağı parkın içinde.
Gördüm, oralardan dolaşıyordunuz.
my ice cream.
Ben o ta en başa doğru gittim.
Sen bizi gördün mü?
Sizi görmedim de uzaktan görüyordum.
Daddy, I drop my ice cream.
Ee, biz de gezmiş olduk parkı.
Uzun bir geziden sonra soğuk kahvemizi aldık. Iced latte. Matt benim buradaki kod adım.
I, I want to put my coffee.
Murat'ın kısaltılmış Amerikancası Matt diye çevirdim ben daha doğrusu. Çünkü Murat'ı çok iyi anlamıyorlar. Matt çok daha kolay.
Daddy, open it.
Yanında da şöyle Milano çantada kalmış bir bisküvimiz var.
Open, Daddy.
Onu yiyeceğiz.
Open, open.
You wanna put the sugar inside my coffee?
Yeah, okay.
Okay, alright. Alright. I open it, okay. Pour it inside my coffee.
Open it.
Aa, üstüme döktün Sıpa.
Bacağına değil kızım.
Her yerime döktün.
Bacağına değil, kahvenin içine.
Okay, okay, thank you.
<laughs>
Let me close the cap. Alright. Bütün şekeri bacaklarıma yedik.
That's so mad. You can put it.
Okay, okay. Aa, kahve de dökülmüş.
It is your mess Deniz.
It's so messy.
Al sana kart vereyim ben. Ben, ben de kaçıracağım yine gel diye. Ay şurada şey.
Why don't I get it?
Geldi bak, sana geldi. Bize geldi ördekler.
Bunlar bize geliyor. Yemek vereceğiz zannetti. Gel gel. Gel gel ördek gel.
Elimi bırakma annem, elimi bırakma ne olur.
Denize geldiler. Denizi seviyorlarmış. Ördek, come here. Denizi çok seviyormuş ördek. Deniz,
Swimming on the sea.
go to pool. Go home. Go home ördek.
No. Not go home. We can go. Okay. Go to the go to the There's the children.
Here is the children.
Here it is. There's the children over here.
Bu ne ya, kaplumbağa mı o kafası?
Ah, it's a turtle coming right here.
I think one a turtle.
Dur gelsin, bekle bak. Geliyor bak.
Here we are.
Ha, içine girdi suyun. Turtle ha.
What's this, Deniz? It's pink feet duckies.
Ay, elimi bırakma anneciğim.
These are pink, they have pink feet. Gagaları da pembeymiş.
I want to take a picture.
You want to take
Take a pic. Aa, orada da kuğular var bak.
Hı?
Kuğu değil mi şunlar?
Kaz onlar be.
Kaz mı?
Hı.
Ne bileyim, kuğu gibi.
Oh, the river is this?
Kaz kuğu aynı sayılır. Değil mi?
That's
Düğün yapıyorlar herhalde şurada. Ya da işte özel yemekler falan filan. Let's go to other side.
Let's go see other duckies.
Şunlara insan takılır düşer ya.
Ha.
Bunun sakat yani. Burayı düğün organizasyonlarında kullanıyorlar herhalde. İçeride tavandan sarkan çiçekler var. Şu anda saat bir sıfır yedi. Güneş tam tepede, neredeyse doksan derecelik açıyla vuruyor. Şuradan göstereyim hatta, tam tepede neredeyse doksan derecelik açıyla görüyorsunuz. Çadırın gölgesi neredeyse birebir aşağıya iniyor. Yani doksan dereceye yakın. Aşırı derecede yakıyor. Hava sıcaklığı seksen sekiz derece Fahrenheit.
Bu sahanın ismi Minute Maid Park. Minute Maid aslında bir meyve suyu markası. Yani bizim Tamek meyve suyu gibi, Tamek Arena gibi bir şey demek istemişler herhalde. Buradan giriyorsunuz turnikeden. Şimdi bu sahanın içerisine geldik. Sahanın içerisi gördüğünüz gibi bayağı büyük. Üstü açık sahanın elli altmış bin kişilik herhalde bir kapasitesi var. Koltukların çoğu da dolu gibi geldi bana. İçeride yani yirmi otuz bin kişi vardır. Şurada da kafeler, restoranlar, barlar var. Her statta olduğu gibi. Bize bu kadarı yeter. Ne Mariners ne de Astros bizim ilgi alanımıza girmiyor zaten. İçeriye girsek de bir şey anlamazdık beyzboldan. Deniz de tepemde böyle işkence ediyor bana. Yeah, go ahead Deniz.
Go ahead, Dennis.
Go ahead Deniz, what do you say? Benim zaten şu toplar dikkatimi çekmişti, şu beyzbol topları. Şu toplardan bayağı bir var şu kaldırım boyunca. sekiz on tane. Bunlar betondan yapılmış, çok ağır. Oynatılmıyor yani yerinden ama çok hoş olmuş. Sırf uzaktan bunu gördüm geldim. Gelmişken de burayı çekmiş olduk. Houston'ın beyzbol sahası. Black Doggy.
Black doggy.
Yes.
Arkada da adamın teki bağırıyor. Ticket, ticket, kara borsa ticket satıyor herhalde. Şu karşıdaki beyaz tişörtlü var.
Ha, şu karşıdaki amca da ticket istiyor musunuz, bilet istiyor musunuz diye bize soruyor. Houston içerisinde bir binaya girdim. Ne olduğunu bilmiyorum ama anlamaya çalışıyorum. İnsanlar, daha doğrusu gençler, buradakilerin yüzde doksanı genç. Bir yerlere doğru gidiyorlar, geliyorlar. Burası çok büyük bir kapalı alan ve içeride maske zorunluluğu var halen. Tişörtlerine baskı yaptırıyorlar. Sanırım bir çeşit event var. Yani bir çeşit, aa, artık ne denir ona? Burası kongre merkeziymiş. Çeşitli etkinlikler düzenleniyormuş burada. O yüzden burası bu kadar kalabalık. Farklı farklı gruplar var. Üst katı da var. Bazıları yukarıya çıkıyor. Neye baskı yaptırmak istiyorsanız önce onu seçiyorsunuz. Burada çeşitli şeyler var. Mesela şu tişört yirmi üç dolarmış. Şurada çeşitleri yazıyor duvarın üzerinde. beş dolara var, yirmi bir dolar, dört dolara var gözlükler. Çantalar var dokuz dolar, on iki dolara yağmurluklar falan var. Hatta çorap bile varmış yirmi üç dolara. Oyuncak ayı da varmış. Şapkalar var. Eşofman altı var.
Burası bayağı büyükmüş. Burada da yine bir şeyler var. Burada robot yarışması varmış herhalde. Şimdi ben de içeriye girip bakacağım neler var neler yok. Herkesin bir robotu var. Robotların yarışması var burada. Ortada duran deliğe topları isabet ettirmeye çalışıyorlar. Görüyorsunuz herkesin, daha doğrusu her ekibin bir robotu var. Ekip olarak çalışıyorlar. Birinci müsabaka bitti. Şimdi ikincisi başlıyor. Yarışanların çoğunluğu öğrenci. Çok profesyonel bir şey değil. Ama robotlar profesyonel, onu söyleyebilirim. Robotlar bilgisayarla yönlendiriliyor bu arada. Şurada başka bir ekip daha var. Ee.
F R C!
Burada onlarca robot standı var. Robot üretenler, robot parçası satanlar. İnanılmaz bir yer. Robot geliştirenler resmen bir Ar-Ge merkezi gibi çalışıyorlar. Çılgın mucitler, harika genç beyinler en güzel robotu yapabilmek için çalışıyorlar. Süper ya. Para ödülü var mı bu yarışmalarda bilmiyorum. Mutlaka bir şeyler var ki bu kadar çabalıyor bu çocuklar. Sarı takım. Arı temalı. Bunlar da monster herhalde. Ya da uzaylı. Uzaylı takım herhalde. Burası practice bölümü. Ürettikleri robotları burada gelip deniyorlar. Ne yaptıklarını, eksiklerini görüyorlar. Sanırım birçoğunun yaşı on beş ile yirmi arasında değişiyor. Robotlar şuradaki topları toplayıp şurada gördüğünüz delikten içeriye sokmaya çalışıyorlar. Ya üsttekinden ya alttakinden. Evet, gayet başarılı. Wow. Sensörle deliğin mesafesini ve ne kadar yukarıda olduğunu algılayıp kendi konumuna göre gücü ayarlayıp topu fırlatıyor. Ve gayet başarılı. Hepsini sokuyor vallahi. Sadece kırmızı ve mavi toplar var. Rengine göre algılıyor belki de topları. Büyük ihtimalle öyle.
Ha, şuradaki robot biraz çıldırdı. Umarım birilerine çarpmaz. Evet, o da bayağı uzaktan attı. Basket. Wow, üç tane birden attı. Basketbolcu gibi çalışıyor. Şu köşede oturan bir çocuk var, o bilgisayarla yönetiyor. Şurada duran çocuk da bu robotu yönetiyor. Birçok ülke bayrağı var. Bizimki de hemen şurada, görmüşsünüzdür. Ama Türklerden oluşan bir takım var mı? Henüz ona rastlamadım. Burada İtalyanlar var. Az ileride İspanyol takımını gördüm. Ama Türk takımına henüz rastlayamadım. Umarım vardır. Robot Service Center'mış burası. Robotları tamir etmek için buraya getiriyorlar anladığım kadarıyla. Yedek parçaları falan var. Şimdi şuraya doğru bir çıkayım. Burada robotları yarıştırıyorlar. Asıl olay burada. Bahsettiğim gibi asıl olay burada. Birçok takım burada yarışıyor. Birazdan maç başlayacak. Kapatıyorlar yan tarafı ve takımlar sahaya giriyor. Öğrencilerin hocaları da burada. Hemen sol tarafımdaki mavili onların hocası. Çok heyecanlı. Türk takımını buldum. beş altı kişi biraz ilerideler. Birazdan geleceklermiş buraya maç yapmaya. Arkadaşlar şans eseri Houston'ın en eğlenceli ve en yoğun olan binasına girmişiz. İçerisi dehşet kalabalıktı ve inanılmaz aktiviteler vardı. Herhalde on on beş bin kişi vardı diye düşünüyorum. üç dört saat harcadım içeride. Şu anda da herhalde yarışmalar bitti. Millet dışarıda, bütün ülkelerin takımları. Türk takımını da gördüm. Konuşamadım, kendileriyle pek fırsatım olmadı. Şöyle kısaca göstereyim dışarıyı, dışarının ortamını. Dışarıda bile nereden baksanız beş on bin kişi var. İçeride belki yirmi bin kişi vardı. Şöyle sergi sarayının hemen önündeyiz şu anda.
Turn over new leaf. To try to change the man. Wanna be from years ago.
Yıkılıyor burası.
And I know it's hard to believe that I see what others see in me, but I don't wanna be that way. So I'ma let go. Let go. I'ma let go. I'ma let go. Of the set.
Şimdi konser başlayacak.
Uh, it's pretty.
Daha doğrusu başladı, birkaç parça söylendi.
Oh, yes.
Sanırım bunlar üniversite öğrencisi ya da lise öğrencisi de olabilir.
We will be back for part two after a fifteen minute break, so don't go away. I need somebody help, not just anyone. I'm not so selfish, sure. Now I kind of changed my mind and opened up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate my feet back on the ground. Won't you please, please help me? When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone and I'm not so selfish and I'm feeling down. And I do appreciate help me. Thank you so much. Uh, we're gonna take a fifteen minute break, but we'll be back. I fought the law and the law won. I fought the law and the law won. I lost my girl and I lost my fun. I fought the law and the law won. I fought the law and the law won. I left my baby and it feels so bad. I guess my race is run. 'Cause she's the best girl that I ever had. I fought the law and the law won. I fought the law. I fought the law and the law won. Sing it with me. I fought the law and the law won. I fought the law and the law won. I fought the law.
And the law one. I fought the law and the law won. I fought the law and the law won. I fought the law and the law won. I fought the law and Thank you. Let you out into the world. Closing time. Turn all of the lights on for every boy and every girl. Closing time. One last call for alcohol. So finish your whiskey or beer. Closing time. You don't have to go home. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. Closing time. Every new beginning from some other beginnings. And yeah, I know who I want to take me home. I know who I want to take me home. I know. Closing time. Time for you to go back to the places you know it from. Thanks so much, guys. We'll be back in fifteen.
Şans eseri belki de şehrin en renkli yerine gelmişiz. Hiç aramadan sadece harita üzerinde gördük, geldik. Mükemmel bir sürprizle karşılaştık. Bazen oluyor böyle şeyler işte, şans. Burada metro yerine tramvay kullanılıyor. Metroya çok da gerek yok. O kadar da kalabalık bir şehir değil aslında. Ama yine de Amerika'nın dördüncü ya da beşinci büyük şehri olması lazım. Çok yaygın bir şehir olduğu için çok da gerek duymuyorlar zannedersem metroya. Houston'da akşam ettik. Yarın eğlencelere devam edeceğiz. Şu ana kadar harika bir şehir bence. Bakalım yarın neleri yakalayacağız.